Ankara'ya dönelim. Başkentin sıcak gündemini Habertürk Ankara Haber Müdürü Aykut Türel'e soralım. Aykut günaydın, hoş geldin. İyi haftalar.
Günaydın Esra, günaydın Kadir, hoş bulduk.
Aykut günaydın.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. İşte sabah sabah yani hani neye sinirleneyim? Maçta direği almış kalecinin kafasına vurana mı kızayım? Yolda yürüyen kadın çocuğu kucağında arkasından gelip kafasına sıkana mı kızayım? Kürekle köpek öldürene mi kızayım? Sabah sabah yani gerçekten.
Evet, sabah
Aykut bilemiyorum
Yani
sabah peş peşe.
artık yani.
biz ne ara bu kadar ne ara bu kadar kötü olduk gerçekten bilmiyorum yani. Ben de hayretle izliyorum. Yani ya bültenin başlangıcından itibaren artık yani şöyle de bir durum var. Şaşırmamaya da başlıyoruz. İşin kötü tarafı bu.
Ya üzücü olan evet. O değil mi? Yani aslında her gün daha çok buna
Seviye her geçen gün yükseliyor.
Evet.
şaşırmamız gerekirken hiç şaşırmıyoruz.
Normalleşmeye başlıyor. İşin kötü tarafı o. Yani bu haberleri gördükçe artık aa böyle mi olmuş, aa bu kadar kötü insanlar mı varmış dememeye başladık. E, bence işin gerçekten kötü tarafı bu. Üzüntü verici tarafı bu.
Evet, ne yazık ki, ne yazık ki.
Maalesef.
Aykut, biz Ankara gündemine dönelim mi? Ee, kabineyle başlayalım dilersen.
Hemen dönelim.
Kabine bugün toplanıyor. Gündemde Suriye ve Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirilen Pençe Kılıç Hava Harekatı var. E işte acaba bir kara harekatı da başlar mı? Böyle de bir beklenti var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'da böyle mesajları ve böyle bir işareti olmuştu. Diğer taraftan da sözleşmeli personele kadro düzenlemesi ve fahiş fiyatla mücadele adımları da var. Ee, ve nasıl bir açıklama yapılması bekleniyor kabinenin ardından?
Esra, hemen aktarmaya başlayalım. Saatler on beş otuzu gösterdiğinde kabine toplantısı başlayacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan Başkan'la tabii önemli mesajlar çıkmasını bekliyoruz. Bugünkü kabine toplantısında en önemli gündem başlık sen de ifade ettin. Ee, Suriye'nin kuzeyine planlanan kara harekatı, Pençe Kılıç Hava Harekatı'na ilişkin son durum masaya yatırılacak. Aynı zamanda olası kara harekatına ilişkin değerlendirmeler de yapılacak. Yine bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın toplantı sonrasında Suriye'nin kuzeyine planlanan harekata ilişkin mesajlar vermesini bekliyoruz. Sadece harekat meselesi değil, aynı zamanda kabinenin gündeminde ekonomiye dair başlıklar da e, olacak. Kamuda çalışan beş yüz altmış beş bin sözleşmeli personel ve doksan bin taşeronun beklediği düzenleme tamamlandı. Bugün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bir sunum gerçekleştirecek ve son değerlendirmelerin ardından da detayların Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanmasını bekliyoruz. Ekonomideki bir diğer önemli başlık asgari ücret meselesi. Milyonlarca çalışan merakla bekliyor. Asgari ücrette nasıl bir zam olacak? Bugünkü kabinede değerlendirmeler yapılacak. Tabii asgari ücret görüşmeleri mevzuat gereği Aralık ayı itibariyle başlayacak. Görüşmeler öncesi yapılacak kabinede genel ekonomik durum değerlendirecek ve E, asgari ücret meselesinde izlenecek yol haritası da değerlendirilmiş olacak. Daha önce hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem de e, kabinenin ekonomi yetkililerinden, kurmaylarından gelen açıklamalarda e, çalışanların enflasyona ezdirilmeyeceği yönünde mesajlar veriliyordu. Bakalım asgari ücret meselesi nasıl bir seyir gösterecek bugünkü kabine toplantısı bu açıdan önemli olduğunu söyleyebiliriz. Yine fahiş fiyatlarla mücadele konusu da kabinenin başlıkları arasında. Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle bir açıklama yapmıştı bu konuya ilişkin. Para cezası demek ki ıslah etmiyor. Bütün mesele yaptırımın çok daha ağır olması diyerek alınacak yeni yaptırımları işaret etmişti. Para cezasının dışında hangi seçenekler olacak? Bugünkü kabine toplantısında Ticaret Bakanı Mehmet Muş yaptıkları çalışmayı kabineye sunacak. Yine Merkez Bankası'nın politika faizini tek haneye çekmesi yansımaları değerlendirilecek. Suudi Arabistan ve Katar'la sağlanan bazı anlaşmalar söz konusu. Ona dair değerlendirmeler yapılacak. Tabii bir başka başlık ise Konya'daki hayvanlara eziyet görüntüleri sonrası barınakların durumu da tabii yeniden e, gündeme geldi. Aslında biz bununla ilgili hem Tarım Bakanlığı'nın hem de Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı'nın bir çalışması olduğunu biliyoruz. Bugünkü kabine toplantısı da yine e, bu da bu konuda değerlendirecek başlıklardan birisi. Tabii dış politika e, meselesi, Mısır'la bir normalleşme süreci içerisinde e, Türkiye iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası açılış töreninde Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Mısır Cumhurbaşkanı Sisi arasında bir görüşme e, gerçekleşmişti. Aynı zamanda Suriye'de Esad'la, Şam yönetimiyle de bir görüşme olacak mı? Bu başlığın da önemli olduğunu söyleyebiliriz. Acaba Sisi ile görüşmede ikinci bir tarih çıkar mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan hangi mesajları verecek? Yine önemli başlıklardan birisi kabine toplantısı sonrasında az önce saydığımız bu başlıklara ilişkin Cumhurbaşkanı Erdoğan açıklamalarda bulunacak.
Aykut, söylediğin gibi kabinenin de gündeminde olacak hem bu Sisi ile görüşme hem Esad'la bir görüşme olur mu olmaz mı, bu konular konuşuluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Konya'da gençlerle buluştu. Hem bu konuda açıklamalar yaptı hem bu altılı masanın adayıyla ilgili açıklamalar yaptı. O buluşmadan yansıyan notları alalım mı senden?
Aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan daha önce hem Mısır meselesinde hem de Suriye meselesinde siyasette, diplomaside dargınlık, küskünlük olmaz mesajları vermişti. Konya'daki programda biraz daha detaylandırdı Sisi ile yaptığı görüşmeyi. Katar'da yarım saat kırk beş dakika dar kapsamlı bir görüşme gerçekleştirdik. Süreç başladı. Önce bakanlarımız, sonra biz görüşeceğiz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Tabii sadece Mısır meselesi değil, Mısır'la işler yoluna girdiyse Suriye ile de olabilir dedi. Az önce de ifade ettiğim üzere bir kez daha siyasette küslük olmaz mesajını tekrarlamış oldu Cumhurbaşkanı. Dış politika ile ilgili Yunanistan bizi kışkırtıyor, seçimden sonra farklı adımlar atacağız dedi. Atina yönetimiyle Ege'de uzun bir süredir Türkiye-Yunanistan ilişkilerinde bir gerilim söz konusu. Bu mesaj da dikkat çekici olduğunu e, söyleyebiliriz. Tabii gündeminde e, iç siyaset de vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, adayını henüz açıklamayan altılı masayla ilgili Y S K'nın seçim takvimini işaret etti. Takvim belli olunca mecbur açıklayacaklar. Şimdi oyalama taktiği içerisindeler dedi Cumhurbaşkanı. E, tabii gençlerin de gündeminde öğrenim kredileri vardı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde e, dış politika, iç siyaset konusu. Gençler de e, artış beklentisine, Cumhurbaşkanı Erdoğan gençlerin artış beklentisine cevap verdi. Bakanımız çalışmasını bitirince onayımıza sunacak. Aynı zamanda teknolojik aletlere vergi muafiyeti çalışmasını da ilk kez açıkladı. Gençlerimizi yalnız bırakmayacağız dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.